Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo, çocuklar, Smarty annesine küçük bir şaka yapacak. Canı kurabiye çekmiş ama bunu annesine fark ettirmeden yapmak istiyor. Hadi ona yardım edelim. Annesinin arkası dönükken Smarty'nin koşması gerekiyor. Önü dönükken ise durmalı. Ay, hadi bakalım başarabilecek miyiz? Hop, koş bakalım Smarty koş. Annene çaktırma. Evet, başardık. Hadi bakalım ikinci hedefe doğru gidelim. <laughs> Hop, koş Smarty koş. Koş, annen görecek. Şakacı Smarty seni. Devam edelim bakalım. Hop, annesi arkasını döndü. Koş Smarty koş. Harikayız. Evet, üçüncü hedef. Koş koş Smarty koş. Süpersin. Ve kurabiyelere ulaşmak üzereyiz. Oo, çok da lezzetli görünüyor. Evet, yavaş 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 git ve kurabiyeyi al bakalım. Şakacı seni. Ama elbette ki sevgili çocuklar, annelerimizi kesinlikle üzecek hareketlerde bulunmuyoruz. Annelerimizi çok seviyoruz ve onların sözünden de dışarı çıkmıyoruz. Bakın, sevgi dolu Smarty annesine sarılıyor. Bu Smarty'nin babası. Smarty'nin babası eve bazı eşyalar almış. Onları koliden çıkartmasına yardım edelim. Açtık. Aa, bakalım içinden ne çıkacak? Evet, koruyucuları kaldıralım. Bu bir ne çocuklar? Bu bir saç kurutma makinesiydi. Baloncukları patlatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Saç kurutma makinesini hop yerine yerleştirelim. Her banyodan çıkınca mutlaka saçlarınızı kurutun. İkinci koli. Açalım bakalım. Ay, ne varmış acaba? Bu bir. Bu bir ne? Bu bir televizyon galiba. Oo, elbette ki etrafı kirletmiyoruz. Hadi çöpleri toplayalım ve çöp kovasına koyalım. Hop, hızlıca hemen topladık. Televizyonu alalım ve yerine yerleştirelim. Harikayız.
Sıradaki koli gelsin. Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Aa, bu da ne böyle? Kağıtları çıkaralım. Aa çocuklar, bu bir ne? Bu bir elektrikli süpürge. Smarty, bu şekilde olmaz. Etrafı tabii ki temiz tutuyoruz. Hop. Evet, yaşasın. Aferin sana Smarty. Çok düzenli bir çocuksun. Hemen elektrik süpürgesini dolaba yerleştirelim. Ay çok merak ediyorum, sıradakinde ne var acaba? Açtık. Koruyucuları yavaş yavaş çıkartalım. Bakıyorum. Aa, bu bir vantilatör çocuklar. Sıcak havalarda bizi serinletmesi için. Yine baloncukları patlatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve tam dokuz tane baloncuk vardı. Vantilatörü alalım. Dolapta ilgili yere yerleştirelim. Sıradaki gelsin. Aç bakalım kutuyu. Koruyucuları kaldır. Oo, bu bir ütü. Ev eşyalarımızdan ütü. Yine baloncukları benimle beraber sayar mısınız patlatırken? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ütüyü de alalım. Gölgesi nerede bakıyorum? İşte burada. Hadi bakalım eşleştir. Oo, çocuklar, Smarty okuldan gelmiş. Üzerini değiştirdi. Bakalım bize sürprizi ne Smarty'nin? Birazcık dışarı çıkıyor. Ormanda yola devam ediyor Smarty. Atla bakalım. Oo, ne olmuş bu hayvanlara çocuklar? Çocuklar, bunlar oyuncu. Çocukları eğlendirmek için yakındaki şehirde gösteriye gidiyorlarmış. Ama ne olmuş? Başları belaya girmiş. Ve arabaları bozulmuş, dağılmış. Hadi onlara yardım edelim. Hayır. Balonu uçup gitti. Hadi bakalım porsuğu birazcık eğlendirelim. Baloncukları çıkardık. Patlat bakalım. İçinde nesne olan baloncukları patlatalım. Uçak, roket, uğur böceği. Uh-oh, bakalım bunlar neymiş böyle? Uçan balon, kağıttan uçak ve bu bir bulut. Porsuk çok eğlendi. Evet, mutluluk maskemizi aldık. Harika. İnsanları mutlu etmek ne kadar güzel, öyle değil mi çocuklar? Çak bir beşlik. Minik panda annesiyle oyun oynuyor.
Eyvah, vazo kırıldı ve panda çok üzgün çocuklar. Hadi pandaya ve annesine ne yapalım, yardım edelim tamir etmesi için. Oh, ay bu iş biraz zor galiba çocuklar. Uygun parçaları uygun yere yerleştirmemiz gerekiyor. Bakıyorum bu vazonun altı gibi. Evet, işte bu kadar. Ay bu neresi acaba? Bakıyorum nereye uygun çocuklar? Burası mı? Olmaz. Aha işte burası. Yaşasın. Ay buldum. Bu vazonun ağzı bakın yukarıdan görünüyor. Evet. İki parça kaldı. Bakıyorum bu hangisi? Sağdaki mi, soldaki mi? Ve soldaki son parçayı da eşleştirdik. Şimdi parçaları yapıştıralım. Yapıştırıcımızı alalım. Evet. Ve vazoyu tamir ettik. Harika. Pandanın annesi artık üzgün değil. Evet, minik panda da artık yapmayacak. Evet, üzgün maskesi, onu da aldık. Tavşancık karanlıktan korkuyor. Sakinleşmesine yardım edelim. Evet sevgili tavşancık, dört deyince nefes al. Bir, iki, üç ve dört. Çocuklar, tavşancık sakinleşti. Şimdi tavşancıkla gölge oyunu oynayacağız. Hadi bakalım uygun şekli oraya sürükleyelim. Oo, bu bir balina. Tavşancık sakinleşti. Şimdi onu biraz neşelendirelim. Gemi. Evet, harika. Sıra geldi fareciye, birazcık da fareye bakalım. Evet, kayıp korku maskesini de bulduk sevgili çocuklar. Hop, çantamıza aldık. Aa, bu maske ne de böyle acaba? Selamlar Uğur Böceği. Baksana, gökyüzünde bir gökkuşağı var. Gökkuşağını tamamlayıp boyayalım. Hop, turuncu, mavi, sarı, kırmızı, mor, açık mavi ve son olarak yeşil.
Artık gökyüzündeki gökkuşağımız tamamlandı. Aferin sana Smarty ve Uğur Böceği. Şaşkınlık maskesini de bulduk. Devam et bakalım, çak bir beşlik. Smarty ayıyla tanıştı. Oh, oh, canı çok acıyor çocuklar. Eyvah, ayağına kıymık batmış. Of, çok sinirlendi ayıcık ayağına kıymık battığı için. Nefes al ve sakinleş. Hemen alalım cımbızı ve ayağındaki kıymığı çıkaralım. Oh, şimdi de üzerine yara bandı yapıştıralım. Krem sürdük, yara bandını yapıştırdık. İşte bu kadar, ayıcığımızın siniri geçti ve Smarty'ye teşekkür etti. Oo, kayıp kızgınlık maskesini de bulduk ve çantamıza ekledik. Süpersin, çak bir beşlik. Karga arabayla oynamak istiyor ama minik farecik vermek istemiyor. Kargacık çok üzgün, hadi ona yardım edelim. Ne yapalım çocuklar? Bence anlaşmaya varsınlar. Evet, karga oyuncakları değiştirmeyi teklif etti. Fare de bunu kabul etti. Kayıp üzgünlük maskesini de bulduk ve onu da yerleştirdik. Smarty, kiminle tanıştın sen böyle? Kelebeği kendi rengindeki çiçeğin üzerine yerleştirelim. Sarı. Bu bir pembe çiçek, o zaman pembe kelebek burada uçtu uçtu yerine. Mor. Sakinlik maskemiz de tamam. Onu da çantamıza aldık. Harika. Çak. Oh çocuklar, Smarty nereye geldi böyle? Oo çocuklar, maraton koşmuş arkadaşımız ve çok yorulmuş. Ona biraz yardım edelim. Ona bir çorba yapalım. Sebzeleri içine yerleştirelim tencerenin. Havuç. Karıştır, karıştır, karıştır. Soğan. Karıştıralım. Ve patates. Harika bir sebzeli çorba oldu. Çorba hazır. Çok minnettar. Bulaşıkları yıkayalım.
Süngerimizi alalım, köpürtelim. Oh. Parlatalım şimdi de ve kaldıralım. Harikayız. Köpürt köpürt köpürt. Şimdi de kurulayalım. Harikayız. Evet. Köpürt köpürt köpürt. Ne kadar çok bulaşık varmış böyle. Hadi kurulayalım. Ve son tabağımızı da yıkayalım. Köpürt köpürt köpürt. Son olarak kurulayalım. Yaşasın, harikayız. O sıra geldi bardaklara. Yine köpürtelim. Oo, çocuklar, arkadaşlarımıza yardım ediyoruz. Annelerimize de tabii ki. Hop, yıkadık. Yeşil bardak geldi. Köpürt bakalım. Kurula. Ay, suyu çok açıyoruz galiba. Bu şekilde olur mu hiç? Bu kadar su kullanılmaz ya. Aa, mor bardağımızı da yıkadık. Kurula kurula. Son olarak sarı bardak. Köpürt. Ve kurula. Kaşık, mutfak gereçlerinden kaşık. Kaşıkları yıkayalım. Köpürtelim. Ve yine kurulayalım. İkinci kaşık gelsin. Temizle temizle. Spatula gelsin. Köpürt. Ay, çok hızlandık. Kurula. Sonuncusu yine bir spatula. Köpürt. Ve kurula. Ve yorgunluk maskemizi de aldık. Ay, çok yorulduk. Çok iş yaptık çocuklar. Devam edelim bakalım. Kirpiye ne yapmasını önerelim çocuklar? Resim mi yapsın yoksa hediye mi açsın? Oo, bakın çocuklar. Bir ağaç yapacak kirpimiz. Hadi ağaç yapmasına yardım edelim. Ağacın gövdesi. Ağacın yaprakları. Harikayız. İlham maskemiz var, yaşasın. Alpaka ödevini yapıyor. Hadi ona yardım edelim. Oo, minik kuşlar alpakanın ders çalışmasını engelliyormuş. Hadi pencereyi kapatalım ve ders çalışmasına yardım edelim. Şimdi artık alpakayı kimse rahatsız edemez. Ay çocuklar, ben bunu kaçırdım ama. Hangisi hangisiydi acaba?
Ay, burada mısın? İşte buldum iki tane. Bakıyorum. E, o, olmadı. Yine olmadı. Ay, bunu hatırladım. İşte buradasın, sakinlik maskesi. Buradasın. Kızgınlık maskesi. Oo, çok sinirli. Neredeydi bu? İşte buradaydı. Kızgın olmaya gerek yok. Sakin olalım. Şaşkınlık, şaşkınlık neredesin? Ay, üzgünlük de oradaydı. Şaşkınlık da burada. İşte bu kadar. Konsantrasyon maskesi bulduk. Hadi onu sırt çantasına koyalım. Harikayız. Çak bir beşlik. Bütün maskeleri bulduk. Artık sahneye çıkabiliriz. Hadi şimdi üzgünlük maskesini çıkaralım ve onu neşelendirelim. Arkadaşına korktuğunda onun yanında olduğunu söyleyebilirsin. Korku maskesi. Minik tavşancık artık daha mutlu. Arkadaşını sık sık şaşırttığında eğleneceksin. Şaşkınlık maskesi. Uğur böceği güle güle. Arkadaşın sinirlendiğinde onu sakinleştirebilirsin. Evet minik ayıcık, sana da güle güle. Onu kırdığında her zaman özür dile. Arkadaşın mutlu olduğunda sen de onunla beraber sevin. Sakin olduğunda onu sakın rahatsız etme. Minik geyik güle güle. Çok yorulduğunda gerekli şeyleri yapmasına yardım et. Arkadaşın bir şeyden ilham aldığında ona destek ol. İlham maskesi, evet minik kirpi. Konsantre olduğunda onu sakın rahatsız etme. Smarty maceralarına kaldığı yerden devam ediyor. Uh-oh, Smarty, kiminle karşılaşacaksın acaba bu sefer? Evet, bu usta Alpi. Alpi bir park inşa ediyor ve maalesef parkta hangi malzemenin kullanacağını anlatan elemanı bugün hastalanmış. Smarty'den yardım istiyor. Smarty, ona yardım eder misin lütfen? Bozulan parkı inşa eder misin? Hadi biz de sana yardım edelim.
Bu bir daire. Dairenin kenarı ve köşesi yoktur. Top gibi yuvarlanabilir. Şimdi daireye benzeyen şekilleri işaretleyelim. Karpuz, düğme, kurabiye, bunlar daireye benzer. Daireye benzeyenleri daire şeklindeki pencereye sürükleyelim. Kurabiye bir daireye benzer. Düğme daireye benzer. Karpuz daireye benzer. Devam edelim. Oh, Smarty annesini çok özlemiş. Bu bir kare. Karenin dört kenarı ve dört köşesi bulunur. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Kareye benzeyen şekilleri işaretleyelim. Bu pencere kareye benzer. Yastık kareye benzer. Fotoğraf çerçevesi kareye benzer. Kareye benzeyen bu şekilleri kare penceresine sürükleyelim. Yastık, pencere. Oh, Smarty annesini çok seviyor. Bu bir üçgen sevgili çocuklar. Üçgenin üç köşesi bir, iki, üç ve üç kenarı bulunur. Üçgen farklı şekillerde olabilir. Önemli olan üç kenarının ve üç köşesinin bulunması. Haydi üçgene benzeyen şekilleri işaretleyelim. Havuç, piramit, külah. Üçgene benzeyen bu şekilleri üçgen penceresine sürükleyelim. Külah üçgene benzer. Piramit üçgene benzer. Havuç üçgene benzer. Haydi parkın inşası için gerekli olan malzemeleri kamyona yükleyelim. Ama bir şartımız var. Aynı olan şekilleri koymamız gerekiyor. Bakıyorum burada daire var, üçgenler var ve ne var sevgili çocuklar? Kare var. Bir tane üçgeni aldı. Birini ben koydum ve kırmızı üçgeni de koydum. Yoluna devam et bakalım. Hemen ikinci kamyon geldi. Burada aynı olan hangi şekiller var? Doğru söylediniz. Evet, üç tane kare var. Bir tane daire, bir tane de üçgen var. O zaman kareleri kamyona sürükleyelim. Mor kare, kırmızı kare, pembe kare. Yürü bakalım Kaptan Alpi. Evet, küçük tilki Smarty hangi şekli gösteriyor sevgili çocuklar? Kareyi. Peki bu şekillerden hangisi kareye benziyor? Evet, işte bu. Devam edelim. Hangisi kareye benziyor? Yastık kareye benziyor. Ve son olarak bunlardan hangisi kareye benziyor? Doğru bildiniz, fotoğraf çerçevesi kareye benziyor. Yolumuza devam.
Büyük olan geometrik şekli ayıya, küçük olan geometrik şekli civcive doğru sürükleyelim. Kare daha büyük görünüyor. Ayıya, üçgen, civcive. Daire büyüktür ayıya, üçgen daha küçük civcive. Üçgen büyüktür ayıya, daire küçüktür civcive. Devam edelim. Çocuklar, bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin dört kenarı ve dört köşesi bulunur. Dikdörtgen kareye benzer ama kareden farkı şudur. İki tane uzun kenarı, iki tane de kısa kenarı bulunur ve karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Devam edelim bakalım. Dikdörtgene benzeyen şekilleri işaretleyelim. Kapı, monitör, çikolata dikdörtgene benzer. Haydi bu dikdörtgene benzeyen şekilleri dikdörtgen penceresine sürükleyelim. Kapı dikdörtgene benzer. Monitör dikdörtgene benzer. Devam edelim. Haydi bakalım, harikayız. Çak bir beşlik. Bu bir eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin de dört köşesi bir, iki, üç, dört ve dört tane kenarı vardır. Eşkenar dörtgeni ortadan ikiye böldüğümüzde üçgen olabilir. Şimdi devam edelim. Uçurtma, yaprak ve balık eşkenar dörtgene benzer. Tüm eşkenar dörtgenleri eşkenar dörtgen penceresine sürükleyelim. Bu yaprak, uçurtma ve bu sevimli balık eşkenar dörtgene benzer. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım küçük bir oyun oynayalım. Aynı şekilleri aynı şekillerin üzerine yerleştirelim. Kare, daire, eşkenar dörtgen, kare, üçgen ve eşkenar dörtgen. Yolumuza devam ediyoruz. Küçük tilki hangi şekli gösteriyor? Aa çocuklar, çikolatanın dört kenarı dört köşesi var. İki tane uzun ve iki tane de kısa kenarı var. O zaman bunlardan hangisi dikdörtgen? İşte bu. Harikayız. Yine şu şeklimiz benziyor dikdörtgene. Ve işte bu kadar. Süperiz.
Oh çocuklar, bu roketin bir şeyleri eksik. Uçması için eksik parçalarını yerine yerleştirelim. Bakıyorum, dairesi eksik ve karesi eksik. Güle güle. Harikasınız. Bu bir oval. Oval çocuklar yumurtaya benzer. Bakın, ovalin de hiç kenarı ve hiç köşesi yok. Tüm oval nesneleri işaretleyelim. Kaplumbağa, şeker ve yumurta ovale benzer. Bu oval şekilleri pencereye sürükleyelim. Oval, oval şeker ve oval kaplumbağa. Harikayız. Süpersin, çok bir beşlik. Bu bir altıgen. Altıgenin altı kenarı ve altı köşesi bulunur. Bu görmüş olduklarınız altıgenin köşeleri. Ve bütün kenarları birbirine eşittir. Altıgene benzeyen şekilleri işaretleyelim. Kar tanesi, cıvata ve bal peteği. Bu şekilleri altıgen penceresine sürükleyelim. Altıgen, altıgen, altıgen. Unutmayalım, altıgenin bütün kenarları birbirine eşitti. Oh, Smarty, nereye gittin bakalım böyle? Çocuklar, roketlerimizin havalanması için doğru geometrik şekilleri onlara ulaştırmamız gerekiyor. Bakıyoruz hemen. Altıgen, dikdörtgen, üçgen, üçgen, daire, altıgen. Harika! Şimdi şantiyede mavi olan şekilleri boyayalım. Bu bir eşkenar dörtgen. Mavi bir eşkenar dörtgen. Çok güzel. Bu bir dikdörtgen. Hadi onu boyayalım. Mavi dikdörtgen. Bu bir oval. Mavi oval. Harika. Bu bir mavi altıgen. Süper. Bu bir mavi kare. Ve mavi üçgenimiz de hazır.
Artık tüm geometrik şekilleri öğrendik. Şimdi biraz pratik yapalım ve Smarty'ye yardım edelim. Daire şeklinde olan şekilleri işaretleyelim. Saat daireye benzer. Kurabiye ve karpuz daireye benzer. Süper! Resimdekilerden hangileri dikdörtgene benzer? Kapı, monitör ve çikolata. Harika! Eşkenar dörtgeni bulalım. Uçurtma, yaprak ve balık eşkenar dörtgene benzer. Süper! Resimdeki altıgenleri bulalım. Altıgen vazo, altıgen fener, altıgen cupcake. Harikayız. Ve son olarak resimdeki oval şekilleri bulalım. Yumurta, balon ve gölet. Oo, üçgeni unuttuk. Resimdeki tüm üçgenleri bulalım. Üçgen bayrak, üçgen piramit, üçgen külah. Evet. Resimdeki kareleri bulalım. Yastık, fotoğraf çerçevesi, pencere kareye benzer. Yaşasın! Parkımızı tamamladık. Evet, Usta Alpi'ye yardım ettik ve parkımızı tamamladık. Harikayız çocuklar. Şimdi birazcık oyun oynama zamanı. Ne kadar da eğleniyorlar, bakar mısınız şunlara? Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.